Topladı.
Evet. Şura kulübe yapıyoruz. Daha yeni başladık. Çatısını yaptık. Yan tarafları daha yapılacak. Fasulyeler, kabaklar, patatesler. İki sıra bamya. Bir sıra kavun. Şurada marullar. Biber, pancar, kavun, karpuz. Şuraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 çilek diktim.
Tuttu da tuttu.
Dutla da tuttu. Dutu bile var. Bir tek ağaç yoktu benim tarlada. Ağaçlandırıyoruz.
Domates de yumruk gibi.
Aynen.
Baklaları topladık zaten nohuduran.
Şura buğday tarlası, şura yonca, şurada pancar tarlası. Şura misir tarlası. Şurada misir tarlası. İlerisi de benim yonca. Şurada bir acarığımız var, bitiye kendi kendine.
Seneye dikiyen örükte.
ATV ile gelip gidiyorum. Bu da elimizi kolumuzu yıkamak için bidon. Kavun. Dolma kabakları.
Kabaklar oldu.
Aynen. Şurada dört misirimiz var, yeter.
Diye yeni misirler.
Buralara da yeni nohut ektim kabakların arasına. Kışın yiyeceğim. Eskilerini topluyoruz. Baharda ektiklerimi topluyorum. Burası da domateslerim. Domateslerim oluştu.
Berikine tut, berikine bak. Daha çok.
Bunda daha mı çok? Hepsinde de var. Hepsinde sırma gibi maşallah.
İşte böyle. Biberlerim de dökmeye başladı. Budadım buraya kadar çatal, 3 çatal yerine kadar budanıyormuş biber. Mesela şu biberi budamamışım. Bunu buduyoruz. Alttaki dalları budadığım mı yukarı gidiyor, çok verim veriyormuş.
Salatalıklarda da var.
YouTube kanalından öğrendim, budadım. Evet. Bu da ay çekirdeğim. 3. 2 de salatalık var. 2 tane, 3 tane yedim şimdiye kadar. Hala oluyor. Ay çekirdekleri 1, 2, 3, 4, 5.
Şu anda salatalık değil mi şu anda?
Evet.
Büyüyecek onlar.
Onunla da salatalık yeni ektik. Bununla da salça biberi. Burada karpuz karığı. Karpuzlar dal attı, daha karpuz olmadı.
Bir kamyon karpuz gelecek.
Buraya da dün havuç ektim daha. Havuç, tere, roka, kırmızı turp. Şura boş, buraya ekebilirsin.
Tutmuş bak senin salatalıklar.
Bunlar kavunlar.
Senin salatalıklar tutmuş.
Evet, tutar. Bir daha sulayıver bugün.
Sularız.
Burada kavun. Kavun karpuz tarlası. Bu sene pazardan kavun almak yok. Ben satacağım.
Karpuz ala ala ye ye.
Aynen.
Şurayı şey yapıyordu.
2 sıra bamya var burada. Bamyalar da yeni ektim. Şurada da bir sıra boydan boya kavun. Üst başa kadar. Şurada da bir sıra biber. Tarlanın öbür başına kadar. Bunlar da
Ye ye bitmez.
artık pazarda ben satıcıyım. Şurada da A101'den aldığımız 40 gün fasulyesi var. Beyaz horoz pakla yazıyordu üstünde. Horoz fasulye.
40 gün değilmiş. Bazıları ip atıyor. Bazıları fasulye verdi. Fasulyeleri oluştu. Evet arkadaşlar. Burası da horoz fasulyesi. Olmayan yok, yok, yok. Şurada soğanımız var. Nohutlar oldu. Nohutları toplama zamanı geldi. Çok güzel işleri var. Tane tutmuş. Bir tane nohut içini çıkarıversene. Gel, video çekeyim.
Gel. Şunları yolmuşsun bak.
Al. Bir tane içini çıkart bakayım. Olmuş mu?
Olma mı? Aliyem.
2 saatte çıkaramıyorum maşallah. Kocaman. Evet. Burada.
Merhaba sana.
Nohutlar olgunlaşmış. Onları topladım, yenisini ektim. Buraya marul, şalgam, turp septik içine, yeniden ikinci ürüne başladık. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bura Kadı Sırtı. Traponun yanı.